beş yüz elli K yaptım.
Tamam biz beş yüz
Hayır,
Biz Mami'ye kaç
K.
A Y T, A Y T'de beş yüz yaptım.
yazdık? Mami altmış K yazdı.
altmış K yazdık Mami'ye.
A Y T'de beş yüz yaptım.
altmış yaptık. Sana dedik ki altmış dedik.
A Y T'de yarrak biz de A Y T
Samet'e biz otuz
Tamam,
dedik zaten.
K yazdık Samet'e.
A Y T'de beş yüz yaptım.
He amına koyayım.
yüz yirmi K geldi sana.
Samet'e bu sene otuz, sana bu sene otuz K yazalım mı?
yüz on K geldi kanka.
Bana yüz on K gelecek, götümün fotoğrafını alır atarım ağır yere.
Kanka bakalım inşallah amına koyayım. Ben okeyim. Ben çok net okeyim.
yüz on K gelirse. Amına koyayım yüz on K gelsin götümün deliğini açarım lan ben.
yüz otuz K'ya.
<laughs>
Ben, ben de izlerim bu.
Aman lan bana yüz on K gelirse diyor. Yarra yedik ya.
Şimdi Samet senin hedef kaç?
Yarın ben uyku tutmaz da bugün.
Kanka hedefi ilk elli.
Ya da tutar amına koyarım. Ben
Bin mi
E,
askere gidiyorum.
kanka?
bin kanka ama kanka ya, yani.
Baba ben askere için ne zaman çık?
Olmazsa olmaz baba, sonun sonu mu dünya? Babama kalsa da okumayayım boş ver.
Baba okuyup okuyunca da aynı siki yapacaksın sen. Okumayınca da aynı siki yapacaksın.
Ne?
Ama biri okumuş siktir olacak, biri de okumamış siktir olacak.
He çok biliyorsun amına koydum.
Ya.
Okumayıp dört senede o işin anasını alır.
Köy ne lan?
Hem de nasıl ağlatırız ananı sikeyim.
Gel biraz çapa yapalım.
Amanı siktim, kir akıyor her yerimden.
Ama bugün var ya çok top kestim lan, ayaklarım acıdı.
Bir daha yeni var ya keselendim bir de bir sikime yaramıyor hamama gidiyorum
Oğlum şey diyeyim mi bak,
Ayağımın altı bir
ya.
terliyorum tuz birikiyor ya, çok kötü bir şey.
yandı.
Daha var ya geçen
Ayağımın altı.
He.
keselendim yanıyorum diye kirim de gitsin dedim.
Evet o.
Allah belanı versin bir sike yaramadı gene kirlendim ama.
Evet.
İşe bir gittim.
Ayağımın altını nerede yaktım biliyor musun?
İşe gittiğim gibi kirlendi her yer.
Şu ben sana
Çağdaş'tan top çaldı
Kanka çocuk diyor ki
çalım atınca
ayağımı
e, gözümün gözümün kapağında tuz birikmiş amına koyayım.
gittin ya orada değil mi?
Daha daha dün şey aldım, duş aldım.
Çağdaş'tan top alacağım da ayağımı uzattım. Aldım ama ayağımın altı şöyle bir bir
Senin gözünün etrafı ne oldu? Egzama mı çıktı diyor amına koyayım. Ne?
Siz benim iş kazasını biliyorsunuz mu?
yandı.
Çatıdan aşağı uçuyordum ananı sikeyim yemin ederim. <laughs> Hani alçıpan tavana bir bastım amına koyayım tak diye düşüyordum. İki buçuk metreden. La amanım dış üniteyi takacağız. Orospu çocuklar alçıpandan bir şey yapmış böyle ev, ev gibi, kulübe gibi. O da server odasıymış tamam mı? Sunucu odası. Orada şarteller falan var. Çatısındayız, demirlere basarak yürüyorum tamam mı? Bir de tahta koymuşlar ona basıyorsun. Dış ünite geldi, forklifte kalktı. Tuttum. Ö- öbür tarafta da abi tuttu. Yerine koydum ya, benim ayak demirdeydi. Sadece bak şurası kaydı. Alçıpan var tahta. Bastım. Çatı olduğu gibi yere indi. Allah çarpsın fotoğraf var. Çatıda delik açtım. Ben bir düştüm. Orada şurası, şurası şuram tuttu.
Sen kamerayı mı çekiyorsun?
Demirdeydim.
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu <laughs>
Yere çakılıyordum. Yere
Önde.
yüzde elli iki.
çakılıyordum yemin ederim.
<laughs> Arkadaşlar öndeyiz arkadaşlar.
Şurada var ya izim falan var. Nasıl acıdı.
Pirom da bir şey öne geçti ha.
Daha yeni yeni krem sürdüm de yeni geçti.
Oğlum <laughs> kanka maçta bir
Vallahi kazanıyoruz.
Lan düşsem götüm başım kafamı kırardım ama.
öndeyiz dedi de. <laughs> Ben de öndeyiz dedim ama kimse anlamadı o an.
Öndeyiz.
Sana yemin ederim tek hatırladığım bak o an için.
Pirom da öne geçti ha.
Koydum ya ayağım kaydı.
Türk milletvekilleri.
Çatır çutur etti. Tak dedim düştüm tamam mı? En son demirin üstünde böyle duruyorum amına koyayım. Kendimi kaldırdım.
Bari fotoğraf aç da kayda geçsin amına koyayım.
Amına sikeyim senin fotoğrafının şimdi ya.
Şunlar gibi oynayamıyoruz lan Burak.
Ne alıyorsun lan amcık?
O wallpaper'deki ablemle göremedim lan.
Bunlar gibi oynayamıyoruz.
Hemen göstereceğim.
Abi kimse kimse koşu yapmıyor.
Gerçi geçen haftaki maç böyleydi.
Göstere göstere oynuyoruz biz ya.
Geçen haftaki maç böyleydi Alper olmasa.
Kanka teknik, bunlar bayağı teknik oynuyor bu arada.
Bunlar bayağı teknikleri ve hırslar. Koş koş vur vur falan.
Kanka herifin herifin Rabona'yı gördün amına koyayım.
Ananı sikeyim bak.
Ama bunlar turnuva yapıyor herhalde lan.
Şurası. Şuradan demirden ayağım kaydı ya.
Olabilir.
Şey konuşuyordu şuradaki abi.
Şuraya bak ayağımı yan bastım.
Aa ben kalkacağım mecbur.
Bak aşağısı şurası iki buçuk metre. Bak sıfır şaka.
Göster bakayım.
Buraya bastığımda şurası tak dedi.
O ne?
Aşağı düştü.
<laughs>
Alper'in yeğeniymiş la.
Ha.
A abisinin
Onu sana niye atmadın?
Şey mi lan, krampon isteyen mi?
bana böyle şey atmış.
E, gruba atmış.
He.
Ha. Ananı sikeyim bak burada abi duruyor.
Ay.
Şuraya ayağım, şu sol ayağım. Yan bir bastım. Yan bastığımda orası çöktü. Ben de yo la ben şu demirden
Niye burada oturuyoruz lan?
Memis gibi işte.
bastım. Adım gibi eminim çünkü sağ ayağım şura tuttu beni.
Lan şuradaki banklara çıkak da.
La oğlum burayı la sikerler.
Şurası tuttu beni. Bak yemin ederim şurası şu an çivi izi dolu.
Keyfimiz yok lan.
Alçıpanın şu içinde çiviler varmış bak.
Oğlum şu an bir Sprite olsa ne güzel giderdi la.
Şunlardan. Şöyle bura benim bir tanesi bir çizmiş ananı sikeyim böyle.
Kola değil de kola çok baydı.
Nasıl yandı? Nasıl yandı?
Havada girdiğini şu. Ana!
Tam şurada bak. Şuradan bastım çünkü dış ünite de bu tarafın şurada olması lazım bak.
La kalkmayın la oturun.
Kablosu şuradan geliyor görüyor musun? Şurada dış ünite var. Bunu buraya koydum. Şurada da ayağım vardı. Bir kaydı sola hafif. Ananı sikeyim çatır çutur aşağı düştü.
Şu filmlerdeki gibi
<laughs> Yemin ederim. Nasıl? Şimdi açacağım da ters yanlış yerde diye gösteremiyorum. Tam şurası çünkü. Taş az daha sağda ayağım olsa demin yemin
Aa ne diyorsun?
Gidiyordu.
ederim oturuyordum. Ben ne çocuk kalırdı ne bir şey. <laughs> Şak diye oturuyorum.
Askeri de almazlardı.
Pembe tezkere, pembe tezkere, tümer metine, pembe tezkere.
Pembe tezkere, tümer metine, pembe tezkere.
Ne fark eder, kalsa ne fark eder, aldığın dolarlar elbet bir gün biter.
Gitsen ne fark eder, kalsan ne fark eder. Aldığın dolarlar elbet bir gün biter. Beşiktaş çarşısı erkeğe küfreder.
Erkeğe küfreder, zavallısın tümer.
İşte sen bu kadar zavallısın. Lan Beşiktaşlısın amına koyayım. İnsan bir söyler mi?
Yani geçen hafta böyle oynamadın ayıp.
Ben Tümer'i seviyorum ya.
Tümer sen.
Tümer'i tanı hatırlıyor mu sor ama.
Tümer kim kanzi?
Ananı ırzını sikeyim be.
Sen diyorum sen.
Ne çalım attık Dušan Tadić.
Görüyorum abi ben sen baksana diyorum adamın.
Avr dur la bir.
Ananı sikeyim o neydi öyle?
Bunlara değil. Sen geçen hafta bu hafta oynadığın gibi oynamadın amına
O neydi öyle?
Dur bir dakika.
koyayım.
Belki Livakovic veya Zaha fotoğrafı görürüz. Bir Instagram'a gireyim.
Sen öyle sanıyorsun.
Öyle.
Aga Ali Koç'a
Aha Dušan Tadić videosu.
Ben her zaman abi
Sana beğenmişsin.
ha, onu gördüm ben.
bana geldiği zaman ben var ya çalım atmam bir şey yapmam herkese böyle
Yalan. Yalan abi.
Aa,
ayıp.
On numara.
Duşan, şey Tadić on fire.
Hayır kanka ayıp ediyorum. Ben varım diye öyle yaptım.
Meine side is beautiful, Tadić on fire.
<laughs> Enes, Enes kardeşin köye göndermemek için yaptım.
Ajax taraftar söylemiş sıra bizde.
Yemeye çalışan Martinez abi şey.
Tadić on fire.
Beni
O more and more.
Oh, people just want more and more.
O more.
Na.
Erkekler ikinci olmaya hazırlanıyor amına koyayım.
O, o.
On numara Tadić de. Ben bu sene bu sene Tadić forması alıyorum yemin ederim.
Amına koyayım yeni mi fark ettin?
Dybala gelse ben de alacağım.
Ben şey ben ben Real ben Real Arda forması almayı düşünüyorum.
Tadić on fire.
<laughs>
Tadić on fire.
Senden küçük ama olsun.
Baba bir şey diyeyim mi?
Amına koyayım bile gidiyormuş iki haftaya <laughs> başlıkıma.
Tadić bir de benim tam sevdiğim oyuncu tipi amına koyayım.
Ajax'a kiraladık.
Oğlum ta, ta, harbi diyorum bak Tadic, Çaka ben çok seviyordum bu ikisini.
Bak yemin ederim.
Çaka da aynı tarz bir oyuncu.
Çok seviyor muydun? Lan adam depremzedelere neler yaptı?
Evet. Al bak.
Pazmanını takmadı.
Şş.
Oruç tutuyor diye.
Dinle. Dinle.
Bana ne amına koyayım?
Dinle.
Bunlar vatan haini.
Tadić on fire.
La biri yorumlarda bir Ali Cabbar detayı falan demiş amına koyayım.
İngiltere işte vatan peşinde.
He, Ali Cabbar sevdiği şey o şarkıyı açacak.
Orada ben anlamadım, göremedim onu videoyu orada da.
Sevdiği kız başkasını.
Ali Cabbar'ı duyduğum yerde gümledim mi?
He, işte onu diyorum. Onu ben duyamadım yani.
Sen şöyle bir gel. Şöyle gel.
Hayır oğlum, Tadić on Fire'a
beş altı
Şöyle akşam nöbetteyiz hocam.
Ali Cabbar demiş amına koyayım.
<laughs>
Herkes, her, herkes her şeyi Ali Cabbar sanıyor amına koyayım şu an.
Ali Cabbar ne alaka ya?
He. Bak ondan başka yorum
Oğlum burada
Ha şey esprisi döndü ya, Ali
yok biliyor musun?
bir koyu Beşiktaşlı olsa da dalga etsek ya.
Cabbar işte sevdiği kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar.
Ya işte Beşiktaş alacağına Fenerbahçe almış amına.
Hani diyor ya Beşiktaş alacaktı biz aldık.
Tamam ama videoda öyle bir şey görmeyince.
Videoda öyle bir şey demiyor. Sadece şurası. Tadiç on fire. Na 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 na. Sizin de a, şey uyusun A N Ç amına. Aa, şurası şurası başı.
Lan şey.
Kardeş o bebe olmasa var ya herkes şey oynar.
Bak dinle. Bak.
Hala laf etmiyor.
Duydun mu?
He, dayan Ali Cabbar.
Harbi
Ananı sikeyim.
Bir de kardeş eldiven giyeceğim, kaleci vuracağım.
Tadiç on fire.
Bizim var ya Ahmet'e eldiveni ver.
Na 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 na.
Bir sikim yapamaz.
Ahmet bir tane gol yer.
Ahmet bak. Ahmet çok iyi kaleci ama başlatmaları şey fena.
Yok aslında var ya çok güzel orta açıyor da siz araya kaçamıyor.
Oğlum Ahmet Ahmet direkt çizgiye atıyor amına koyayım topu.
Hey yarram.
Eee araya kaçıyor.
Kanka şut ama kale çizgisine atıyor.
Kanka zaten Ahmet'in attığı toplar beni hiç kimse tutmuyor amına koyayım.
Kanka bak Ahmet güzel bile atsa bizde o kondisyon yok amına koyayım.
Koşmuyor bile.
Ne
Ha.
Bende var, ben koşuyorum.
bekliyor? Ya siktir kalkar sikerim ben
Amına
Ne oğlum
seni.
koyayım bu Ahmet voleybol atı oynar gibi ama sürekli çizgiye atıyor, arka çizgiye.
ben Ahmet'in kaç tane top vurdum. Ama var ya çok mantıklı oyun kuruyor bence.
Aha. Siz ikiniz iki de
Ama
Kanka
üf.
kanka ben Ahmet'e diyorum, Ahmet yolla diyorum.
Icardi Paredes amına koyayım.
Bak ortaya geçiyorum, Ahmet yolla diyorum.
Baba Dušan Tadić geldi. Dušan Tadić geldi.
Ahmet rastgele sağa sola vuruyor, ben oraya koşuyorum amına koyayım.
Liva, ben en çok Liva istiyorum. Kaleye Liva lazım.
Alıyorum geri pas atıyorum.
Harikasın lan.
Dušan Tadić.
Samet kaç gigabayt hafıza?
He. Kanka S D kart var ya, o yüzden, yoksa çok da şey değil yani.
Hala mı kaydediyor? Nasıl bir eşeksin amına koyayım?
Ha. Kanka ne bileyim amına koyayım. Şu
Onu
Yok kardeş benim
açık kal.
WhatsApp'tan nasıl atacaksın amına koyayım?
mevkimim sağ ol.
Atmayacağım ki. <laughs> Kimde de atacağım diyor.
Ben arasını açıp izlerim.
He.
İnşallah yarın açıklamazlar da bir göt oluruz. Ama ne kadar mutlu olurum biliyor musun?
Kanka ben on sekiz diye tahmin ediyorum bu arada.
Ben bir şey diyeyim mi?
Bu üç, önümüzdeki üç günde kesin açıklayacaklar değil mi?
Görmüyor musun oğlum bugün kaç tane adam pas attım.
Evet.
Evet.
Kanka Max Max Perşembe.
Top diyor gideceğim.
Max Perşembe.
Bebeğin tamam mı
Bomboş
Allah'ım.
ayağına ayağına top
amına koyayım he.
Allah'ım.
atıyorum. Bebe bana döndü dedi ki ileriye diyor top atma diyor, tek kişi var diyor.
Oğlum şu kıza ben sevgilisi hala var mıdır ya? Bir dakika.
Kimin lan?
Bunun ırzını siktimin şu Rümeysa'yı bulamadık ki amına koyayım dur.
Bak bana nasıl attılar gördün mü? Orada sen eksiktin abi.
Yalçın mı?
Ya siktir git amına ırzını.
Sen oradan bana bir toplar tutarsaydın ben forvetten
Hangi Rümeysa lan? Kaç tane Rümeysa?
Kardeş bunlar anlamıyor benim kıymetimi işte.
Sene başında kız o kadar tatlı ki avradını
Sorsan ben eşeğim.
Bakayım bir.
götünden sikeyim. Amına koyayım bu fotoğrafı çok çirkin çıkmış.
Bak yarım saattir konuşuyor. Tek doğru şey bu.
Bu Abdullah Mürşide'deydi.
Evet. Çok şey aşırı baby face.
Sorsam bana gümüşleri eşek.
Abo bir güzel bu kız. İki hafta ananız ama sevgilisi basketbolcu. Bize şans nerede ya ananı sikeyim.
Aman ha koyayım ya.
Niye lan sen de futbol?
<laughs> Kevin De Bruyne amına koyayım orta sahadan
<laughs> Dayan Ali Cabbar.
Kanka sen T F F'de oynar. T F F'de.
kapalı köşe.
Enes T F F'de oynar.
Kapalı köşe değildi ki.
Yok lan mis gibi vurdu.
Sağdan sola gitti ya.
Neyse beyler kapatıyoruz.
Evet ama kapalı köşe orası değildi.
Son bir son bir sözüm var mı Emre
Nereye?
A, o Rıdvan orada sola adım
Gümüş?
Nereye tutuyordu?
atmadı mı? Ben sağ topu bir kere daha vurdum da Rıdvan sola kaydı.
Herkese selamun aleyküm aleyküm selam, hayırlı günler dileğiyle.
Şey Recep Rıdvan nereden? Ben orada topa dokundum ya.
Günlü gün bitti amına koyayım.
Onun bahsediyorum.
Beyler
Aa Burak'a sor.
Sabah hocam.
kanka son söz.
Burak ben o şutu çekerken bir kere daha dokundum da Recep
Bugün sabah olmaz.
Ne bileyim.
sola kaymadı mı?
Bu gece ışıklar hiç sönmeyecek.
Recep ondan sola kaydı.
<laughs>
Ama en güzel neydi biliyor musun? Şu bebeği Mevlana yaptı, gördün mü?
Recep ters ayakta kaldı.
En güzel gol.
Ben önümde yaptı bir de.
Ha.
Bak önümde yaptı. Sağ kanattayım izliyorum tamam mı? Bu döndü döndü. Ben buna dedim ki iyi döndürdü ama dedi.
Ben dedim oğlum Mevlana yaptı amına koyayım adam.
<laughs> Bir de ben Hadi gidelim
Vurma
Enes geldi.
ya.
fake'ini Ama var ya sen orada vurma.
Başka nereye gidelim?